Ben Pelin Bozkurt Bilgiç, Wellbeing uzmanı ve şefim. Aynı zamanda Yeniden Genç Olmanın Sırrı Yeni Menopoz kitabında yazarıyım. Ve evet, sorumuz gelsin.
Menopoz süreci nasıl tanımlanmalı?
Menopoz bana kadının kendini yeniden anlama ve adeta kendini yeniden doğurma dönemini ifade ediyor. Kadın her zaman başkalarına öncelik tanımıştır hayatında. Bu onun doğasında var. Büyütme, gelişme, yetiştirme, üretme konusunda yaşadığı doğayla ilgili her zaman alakalıdır ve duyarlıdır. Toplumun gelişmesiyle ilgili tüm yeteneklerini seferber edebilir. Ama bir gün bedeni ona bazı sinyaller gönderir ve der ki artık kendinle ilgilenmen gerekiyor. İşte burada biz farkındalığımızı bedenimize yönlendirdiğimizde, cesaretle yaklaştığımızda bu döneme ve bilgi birikimi sağladığımızda uzun ve sağlıklı yaşamanın, yani günümüzdeki popüler deyimiyle longevity'nin de ilk adımını atmış oluyoruz. Yani menopoza doğru yaklaştığımızda uzun ve sağlıklı yaşamak da bizim için çok daha kolay oluyor. Menopoz bize yeni bir dönemin kapılarını hatırlatırken önceliğimizin ne olduğunu belirlememize ve yeni bir hikaye yazmamıza da yardımcı oluyor. Kitabımda özellikle belirtiyorum, daha olgun, daha bilge, daha dingin, daha sade ve daha meraklı olan kadınlar aynı zamanda bu dönemde daha özgür ve daha duyarlılar. Menopoza girdim kelimesini kullanıyoruz değil mi? Şunu söylemeliyim ki evet, menopoza giriyoruz ama bu yolculuktan bir çıkış yok. O yüzden de eski alışkanlıklarımızla yeni döneme hazırlık yapamayız. Eski menopozla yeni menopoz arasındaki en büyük farklardan biri de bu. Bu döneme yeni bir yaşam modeliyle girmeliyiz ve bu yaşam modelinin içinde mutlaka kendimize öncelik vermeliyiz. Menopozu anlatmak için belki de kendimden örnek vermem gerekiyor. Bu dönemde ben sürekli yorgundum. İşlerimi hallettikten sonra eve geliyor ve sürekli battaniyenin altında kendimi buluyordum. Orada çok mutluydum ve çok mutluysam o zaman burada ne gibi bir sorun var deyip de bir çıkış yolu da aramıyordum açıkçası. Aynı zamanda o dönemde sürekli hayatı ertelemek için kendime bahaneler üretiyordum. Bir bahane fabrikasına dönmüştüm ve ürettiğim bahaneler o kadar inandırıcıydı ki bazen ben kendim bile inanıyordum bu bahanelerin doğruluğuna. Kendimi o dönemde iki kelimeyle izah etmem gerekirse erteleme ve normalleştirme diyebilirim. Normalleştirme derken yaşadığım panik atak, migren atakları, anksiyete krizlerini hepsini çok normalleştirmiştim. Bunları herkes yaşamıyor mu ki diyordum ve yine kendime dönüp bakmaktan kaçınıyordum.
Normalleştirmenin en kötü yanı sizi hayattan uzaklaştırıyor, yaşam kalitenizi düşürüyor ve siz bunu hiç fark etmiyorsunuz. Dipsiz bir kuyuya yavaş yavaş iniyorsunuz. İşte burada bilgi ve farkındalık çok önemli. Menopoza farkındalıkla yaklaştığımızda, normalleştirmediğimizde, sahip çıktığımızda, kabullendirdiğimizde işte o zaman kendimize sorular sormaya başlıyoruz ve dönüşümü de böylece başlatıyoruz. Bugün menopozu kendimden örnekler vererek biraz anlatmaya çalıştım. Bir sonraki bölümde biraz daha detaylı.